Bir daha long çık.
Ne dedi?
Tarık flash salla.
Adam ne çıkmış?
Random smoke attım. Dikkat.
Prenses Gays mi? Gay mi? Gays mi?
Ulan gay misin? Top musun?
Nine bak çok ağır konuşuyorsun he. Vallahi bak ninem olmasan
<laughs> Gays mi?
Ne gay ya?
Yani nece konuşuyor ya?
Oo, çok iyiydi.
CT var.
Ben şuraya gelince niye seviyorum ya?
Three long, three long. Aa, Mehmet tek kalmış.
Öyle diyorsunuz beyefendi. Alındım, gücendim.
Lavuk.
Başarabilirsin öyle.
Aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Ne oluyor oğlum?
Mehmet Ali. Diğer ikisi de A.
Ben de bir korktum.
İkisi de A. Oradan bakıyorlar. USB'si var. Kaç ondan.
Birinin Deagle'ı vardı ya herhalde.
Eagle'ı vurdum da.
Deagle'cıyı öldürdü. Short'a gözükür bu. Yani tanıla. Short'a her şey. <laughs> Short.
Oo.
Hay yanlış smoke attım. Neyse.
Tamam tamam, başka yere. Fake atın. Oraya geçme. Orada saniye çıkar seni.
<laughs> Ya
Oğlum öldün mü lan? Kalbim malbim atmıyor. Elim ayağım buz gibi enişte. İlber.
ya.
Ya Deagle sıkıyor.
Mehmet Ali orada kutuya saklansaydın var ya. Aldı mı?
Patladı patladı patladı.
Mehmet Ali aldı mı orada herhalde? Kiti yoksa.
Çözeme çözeme çözeme.
Nice. Mehmet Ali çok iyi. Ben orada biliyordum Mehmet Ali o smoke kurtaracağını.
<laughs> Ya.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Benim kilimi sen çaldın şeyde.
İşte bile. Neymiş bilmem.
Ya sağda da biri var.
Ya şu adam niye burada bekliyor ya?
Oha.
Ya iki defa çok iyi.
İkisi de long ya.
Adam şey long kapısında bekledi, çıkamadım ödelinin arkasına.
Evet. Ya ben tek çıktım. Benle beraber de çıkmadı yani.
Bir daha ikisi de orada.
Benle beraber çıksa alırdık orayı. Ne can low bu arada.
Hı.
Bence nereye gitmeliyim?
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
Ben de sesler çok az. Ben ses gelirse söyleyin.
Tabii efendim.
İnşallah.
Ölecek inşallah.
O da oradan geçiyor galiba.
O da oradan, o da onun orada o yerden gelecek. Dönüyor, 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 dönüyor,
Geri dönüyor.
Aşağımda.
dönüyor. Sen gösteriyor olabilirsin kafayı.
AK vermiş biri.
Çok iyi.
Nice.
<clears throat>
Headshot dedim.
Окно и дверь.
Smoke arkası HS attım.
Öleceğim. Hey öleceğim.
Ne smoke arkası HS attım orada.
Ya salak salak ölüyorum ya.
Helal. Helal. Niye hep ya?
Hmm.
Bence arkadan biri lurk diyecek bize.
Пинг пиздец.
Long'a bakıyorum.
Да и нахуй там авик.
Nasıl kaldı ya?
Mid var.
Burada.
Шорт.
Aa, mid'deki burada benim.
Ya var ya bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu ikisi.
Yerde kaldık. Oha!
Oo.
Hop. Ark lower var bir tane. Ona dikkat.
İki tane var.
Aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Bir tane daha long var.
Ya ben bu adamı ölüp ölüp duruyorum ya. Yok
Aa,
Neyle sıkıyor anasını satayım?
ölmüyorlar galiba.
Ölmüyor ya. Neyle sıkıyorsa.
Ölmüyorlar.
A side. Bunlar ne yapıyor? Prensesi bir izler misiniz?
Bunlar harbi ne yapıyor ben?
Ben bir prensesim. Senin gibi köle değilim.
Ben bunu anlayamadım.
Allah aşkına bir prensesi bir izleyin.
Ben onları takip etmiyorum ha.
Biz fight atıyoruz.
Çakma prenses. Oha! Adam yaşadı.
Biz burada fight atıyoruz.
На миду.
Adamlar geziyor. Arkasında
Hayır, tuhaf oynuyorlar ya.
Bomba nerede? Bitti mi?
Bitti.
Arif midde düşürdü. Oğlum sağına bakarak çıksana.
Allah.
Ulan bu değil. Arif dışarıda öldü.
Aa, hiç
Он прям
Bomba içeri düştü.
kontrol etme yeri yok bu adam.
уходит.
Yere bakarak gidiyor yani. Gitti. Lower'a gitti. He went to the tunnel. Tunnel'ın aşağıdan gene dikkat edin. Site olabilir. Dikkat edin. Site'ımız yok.
Smoke'da kayboldum.
Bombamız kimde? Mehmet Ali'de.
10 numara flash atmışım bu arada.
Mehmet bomba.
Ben körüm.
Mid.
Burada biri var yine galiba.
Olabilir bu arada. Smoke'un içine girmiş olabilir. Dikkat edin.
Hmm, geliyor mid.
Куча unlock.
Kapı geldi.
Tamam, göstermeyin. Tünele dolaşıyor.
Tünelde ben varım. Tünel geliyor. Love bir canı var. Çıkın buradan. Mehmet Ali o kutu, Alper o kutu var ya.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. <laughs>
<laughs> Girdim.
Girdim.
Bir var. İki var. Eğim düşüreceğim.
Birini aldım da. Biri iyi takasladı.
На миду есть, аккуратно.
Угу. Ага.
Bizimkilerin eğim çok kötü ya. Prensesin eğim çok kötü. Dön beni. Atak.
Çok güzel öldüm ya. O kadar güzel öldüm ki.
Başaramadık. Prenses o eğimle o nasıl 8 kill aldı lan? Çok kötü eğim var. Bunlara gelince mal gibi oynuyorlar herhalde.
Хорош.
Oğlum dur bir dakika dur. Allah aşkına dur. Ne yap?
Kafasına ateş et.
Ya dur ama tamam da yavaş da yürümedi. Oğlum öldün mü lan?
<laughs> Ya harbi bunlara gelince mal gibi oynuyorlar.
Ben şöyle yapsam var ya. Ben direkt ölüyorum ya.
Ha, adamın da 90 bir şey diyeyim mi? Adama 90 vurmuşum. Yani bir tane yapacağınız işe var ya. Flash geldi. Rushlıyorlar mı bir yerden?
Valla galiba. Bir de dikkat et.
Bana niye MVP atıldı?
Bizimkisi çıktı oyundan.
Çünkü AFK kaldı. Silahsız düştü.
Tarık mid kapıya da bir dikkat et de. Kör oldum.
Valla longa bakıyorum şu an. Ya long geldi.
Sıkıldım hepsi ya.
Ya arkamı dönüyorum adam sanki
The mouth. Nice.
Adamlar A site 3 kişi bekliyor. Yürüyebiliyorsan B'ye yürü. Ha, B'ye yürümüş bizimki zaten.
Oo, oo, çok iyi.
Nice, nice, nice.
Чем ей авик?
Defuse yapıyorlar bizimki.
Авик.
Adam ya zıpladım vurdu ya beni, inanamıyorum ya.
Ya benim ne USP ile beni tarayıp nasıl vurabiliyorsun ya?
Harbiden nasıl oluyor ya?
USP ile taradı beni adam. Tak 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 tak. AWP'cileri bunlar. Allah. Kapıdan AWP bakıyor. Kapı smokelayacağım, ondan sonra çık.
Perfect.
Helal tamam.
Bir tane daha var AWP.
Var var, bir tanesi de kapıya bak.
O da öldü. Yeter ya. Yeter yani. Tadını kaçırdınız ya. AWP oynamıyorum diye.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Long
Kimse yok.
Şu an B'de kimse yok.
2 2 2 2 2 şeyde. Bizim spamdalar. 2. 7 bir tanesi de AWP ölmedi ya.
Neredeler ya? Göremiyorum.
Ş,
Burada şurada şurada bizim şeyde. Bakma yerinde.
o baktığın yerdeydi adam. Abi benim AWP almış
Long'dan gelebilir.
Блин.
olabilirler.
Откуда?
Long, long, long.
Long geldi. Çok iyi.
Хорош.
Kaç vur?
Hiç tunnel'a uğraşma.
Bunlar B oynayacakmış gibi bir hava var şimdi.
Pencereyi aldım.
Var.
Var.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
Geldi.
O kırmızı dudağından bir öpücük alayım.
Mehmet Ali.
Vurdum vurdum birini. Benim oraya flash geldi.
Бля, почему они немые, сука?
Birini daha vurdum.
Bir tane daha var orada Mehmet Ali. Adam yanarak çıktı ya.
Side'a kurdu.
Ayrın içinde bir tanesi. Tavukları geçirmedim. Geçirmedim dedim de adamlar bomba kuruyor. Nasıl geçirmediyse. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abi ya? Vallahi billahi var ya.
Short rushlayacaklar ya da long.
Büyük ihtimal. Yine de ben B'ye tutuyorum tabii.
Long flash.
Long есть.
Long.
Dönüyorlar.
Teker teker gelin be. Yetti be.
Трое long.
Desteğe geliyorum Tarık.
Long'talar ama hala.
Abi sen oradan git, ben short'tan long'a dönüyorum. A'ya dönüyorum yani.
Бар.
Bomba düştü.
Ölür müsün artık?
Sağdan geliyor Mehmet Ali. Çok iyi.
Dönecekler büyük ihtimal.
Short, short. Short 2.
Çok iyisin Tarık.
Взял мой kill забрал.
Ya beni bloklamasana Allah'ım.
Çünkü bana arkaları dönük çıktılar.
Под боксом один точно есть.
Long arkası bekliyorlar.
Nerede lan?
Где?
Mid AWP'si var.
Двое, maybe. Long.
Ben HS yiyorum ya. Ölmedi ya.
AWP'si var ya. Mermilerim hiçbir tutmadı.
Да ну я не успела выстрелить.
Al silahı sık kafama abi. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam şey yapma canım, gerek yok bak.
Ya AK nasıl çektin oğlum?
O ne ya?
Bunlar nasıl silah çekti? İki round üst üste kaybedip
Bunların nasıl parası kalıyor? 3 round üstte kaybettiler bir de.
kalmış.
Bir de önceki roundlarda bir de silah çektiler.
Anlamadım ben.
İkinci roundda da bunların galilleri şunları bunları vardı yani çektiler.
Anlamadım. Geri zekalı. Orada bekliyor ya. Ben de olsa arkasını dönüp
İyi ki bir adam var. Bir silahmış. Tunnel'a grenade atacağım Tarık.
zaten.
Long var.
Hmm.
Ya o nasıl bir peek atmak ya?
Long выходят.
Allah'ım. Long'dalar. Oho, karşının vuruşlara bak.
На ходу, хэт. Что-то новое.
Gel daha.
Pitte miymiş ya?
Daha.
Pitte.
Ну, боже.
О, пету.
Pitte herkesi vurdu ya. O silahla tabii vurur.
Niye ölmüyor bu adam? Yanıcı yedin, şey yedin, ölsene ya. Long. Birinin canı az yani.
Geldi biri.
Ya oğlum öyle bir peek atma yok ya.
Oha ya, girmiş bile.
Giriyor giriyor. Yani adamlar çok saçma sapan şekillerde peek atıyorlar.
Hı.
О, он сейчас за бомбой выйдет.
O normal bir şey değil yani. Bizimkiler de kolsuz ki.
Возьми калаш.
Взял.
Ага.
Bravo, bravo, bravo.
Пизда.
Long'dan o kadar rahat giriyorlar ki.
Это Б, что ли?
Tünel var.
Bence B.
Tünel.
Походу.
Tünel tünel.
B. Hani.
Mide iniyorlar.
Girmediler de.
А, нижняя тёмка.
Ну, двое еще все-таки каленые.
Ben bakar bakmaz ölüyorum ki.
За коробками стоит внешняя тёмка.
Üst. Tünelde o da yukarıda. Üstte.
Бля, они даже вот не разменивают вовремя, сука.
Угу.
Ben gidiyormuş gibi fake verdim şimdi.
Синий, возьми калаш, пожалуйста.
Ya bu şekilde rahat sıkamaması lazım.
Aa,
Ben anlamıyorum.
Да ну блин.
bro please. Bot yapmaya girmiş gibiler ya.
Salaklar yüzünden kaybediyoruz.
Long.
Flash atacağı tuttu adamın ya. Bir tane daha var Mehmet Ali.
Mehmet Ali 2-3 tane daha var. Önde sana gelecekler. 2 tane daha var. Ben girmiyorum. Smoke var.
Canı çok az ya. Sonuncunun.
Ben git bakayım önden yem olarak.
Ölmüş olabilir bu arada. Dönmemiş. Bir tane daha olması lazım.
O bombayla geri döndü herhalde.
Bayla döndü bir yere.
Yok oradaymış. Allah'ım ya.
İkisini de vurdu ya. Eda yine o saçma silah ya.
O salak öyle oynuyor. O salağın o elindeki silah.
Ne kalaş kalaş. Salak salak konuşuyorlar ya.
Ben müteledim onları ya.
Ben de.
Övgü atayım Eda'ya ya.
O bekleyecek, son 15 saniye girecek büyük ihtimalle.
Ve A'ya dönecek.
Helal olsun döndüyse.
Döndü. Döndü mü? Bir yerde şey eğimi koydu short'a veya şeye.
Gitti.
Gitme, short'a koydu eğimi arabanın orada.
Deniyor ya, yapacak bir şey yok.
Pitta pita.
Biraz da.
Bak ben biliyorum. İş. Tunnel tünel vardı birkaç tane.
Çok iyiydi o.
Ananı sağda AWP var Tarık.
Hiçbir şey yapamazlar.
RP isteyen Tarık.
Alayım.
Hı.
That was awesome.
Helal. O piç gitti ya, o piç. Ben kimse.
Maç.
Bir tane daha vardı orada.
Evet.
Yeni değiştirdi herhalde. Short'ta.
İndirdim Tarık.
Çok iyi.
Longa geçmiş olabilir biri.
Tarık sen onunla uğraş. Ben seni koruyacağım.
Hı, ölecektim ya.
Ben seni koruyamıyorum.
AWP'si var bir de.
Smoke da yok. Yavşak vuracak bir de ha.
<laughs> Yavşak vuracak bize diyor.
Hı.
Ah be deli.
Aa.